Ee, Fransa gündemini ve şeyini geçtikten sonra inşallah.
Evet, gündemi isterseniz bir paylaşalım.
Evet, işte Fransa'da yeni yasak kararı, bazı bölgelerde sokağa çıkma yasağı uygulanıyor hafta sonları. Ee, o bölge üç üç bölgeye çıktı o. Ben Île-de-France'da olacak diye <laughs> bekliyordum ama olmadı.
Île-de-France ve yani kuzeye doğru bir kısım, bir de e, Güneydoğu, Lyon ve çevresinde gözetim altında oralar yani. Yaklaşık yani yirmi bölge diyebiliyorum.
Evet.
Ee, orayı çok sıkı takip ediyorlar. Eğer e, yani yükselirse işte yüz binde belli bir sayıyı aşarsa sürekli olarak e, hafta sonları sokağa çıkma yasağı ilan edilecek gibi görünüyor. İki yerde var şu an. Ben de iki yerde diyebiliyorum. Yani Pas-de-Calais ve Alpes-Maritimes miydi? Ee, oralarda evet şu an hafta sonu çıkma yasağı var. Yani çıkamıyorlar. Diğer o sıkı gözetilen bölgelerde de işte on bin metrekarenin üzerindeki alışveriş merkezleri e, kapanıyor.
Hı hı.
Yani e, aktivitelerini sürdüremiyorlar. İşte aşı yapma çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Fakat Fransa yine e, çok geride <laughs> maalesef, yani çok yavaş.
Geride çok, evet.
Castex'in açıklamasına göre tabii e, Mayıs ayına kadar yirmi milyon kişiyi e, aşılamış olacağız diye bir e, taahhütleri var. E, bilemiyoruz yani nasıl gerçekleştirebilecekler. Yani yine güzel bir haber bu, elli yaş üzeri, elli yetmiş dört yaş arasında hastalığı olmayan kişilere dahi aşı yapma durumu var. O da e, sevindirici bir
Evet.
Abi niyeyse iyice sizi gösterdi yani.
haber olarak. Yani
Evet.
Ya bir şey <laughs>
bizim çok <laughs> aşı yaptırma şansımız yok gibi şu an.
Hemen değişti. Hemen değiştiriyorum.
Ya zaten e, çok az kişi olabiliyor ama e, yaştan dolayı elli yaş üzerine başlıyorlar.
<laughs> Evet, evet. Bu mutasyon meselesi mesela bir, birkaç evet birkaç kişiyle başlamıştı.
Yani evet, yüzde altmış yeni vakaların,
Şu anda yeni vakaların yüzde altmışı İngiliz mutasyonu diye şey
Fransa'daki vakaların, evet. Evet ve o tehlikeli bulunuyor. Yani daha bir e, zor atlatılıyor anladığımız kadarıyla.
evet.
Yeni vakalar e, oradan e, geçiyor. Dünya genelinde hani Fransa ile kıyaslamak için aşı e, oranlarına bakarsak, yani e, benim e, görebildiğim, bulabildiğim sayılarda e, Amerika Birleşik Devletleri en yüksek e, vatandaşlarına aşı yaptırabilen seksen iki milyon e, vatandaşına, çok ciddi bir sayı.
Evet.
Oran olarak da bu işte e, ne yapıyor? Yüzde, yüzde yirmi beş yapıyor yani büyük bir ülke olduğu için.
ama seksen iki milyon ama geçenlerde beş yüz bin ölü sayısını geçtiler.
Tabii yarım milyon, yarım milyon e, Covid'den vefat var tabii.
Aynen, az değil yani.
Yani büyük bir ülke, e, ona göre aşı yaptıran da fazla oluyor ama vefat da fazla oluyor. Öyle. E, Fransa biraz geriden geliyor. beş milyon civarında. Ben farklı e, bilgi kaynaklarında daha az olduğunu da gördüm. Yani aşı beş milyonu aslında bulmamış e, diyenler de var. Fransa'da aşı oranı yüksek. Çok altlarda kalmış. En yüksek yine İsrail. Neredeyse nüfusun tamamını yüzde doksan sekizine.
Burada niye yok İsrail abi? O kadar mı yüksekti yani?
E, şöyle bu bunlar sayı.
Diğer doğru, daha aşağıda doğru.
Yani nüfusları az olduğu için <laughs> evet, o diğer grafikte var. İki grafik var ya.
Türkiye'de bu arada şey olmuş. Hani dokuz milyon mu olmuş?
Türkiye Türkiye de iyi gidiyor aslında. Yani aşı, Çin aşısını kullanıyorlar. Hani biraz tartışmalar var onun üzerinde ama e, fena değil. Yani aşı yaptırma sayıları, ben de bazı e, tanıdığım insanlardan duyuyorum. İşte e, aşı hemen olduğunu, bilhassa belli bir yaşın üzerindeyse Türkiye'de aşı yaptırabiliyor ama aşının güvenilir, güvenilirliği konusunda tartışmalar var. E, o da bir gerçek. Burada oranlar e, burada görünüyor. Yani yüzde doksan sekiz.
Aşıyla ilgili her tarafta çelişkiler var. Her ülkede aynı tartışma yapılıyor yani. Çünkü bir, birkaç var var.
Yani bir aşı karşıtı bir akım var nedense. Bunu tarz şeylere soğuk bakan veya işte bir ara bu çip <laughs> takacaklar, vücudumuza bir çip yerleştirecekler gibi endişeler de vardı.
Yaptırmayacağım diyen açık açık. Yani. Evet.
Ee, ama bu e, işte Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptırılan aşı veya Avrupa'da kullanılan aşı yüzde doksan üzerinde iki dozu birden aldıktan sonra koruma sağladığı söyleniyor. Yani bilim adamları e, bu şekilde.
Ya Fransa ilk başta şey dedi, AstraZeneca aşısı gelen yetersiz gibi, yeterince iyi değil gibisinden de yaptılar. Söyledi.
Yani işte kendi aşımızı herhalde yapalım.
Hani Mac- Ma- Macron bile söyledi. Şimdi ise tam tersini söylüyorlar. Aslında iyiymiş. Hani ve onu şeye dayayarak millete hani, hani
Yani
Yani
o şeyi yani yüzdeliği o şekilde doldurmayı
net bir şey yok.
biraz tamamen duygusal dediğimiz o tırnak içinde sebepler.
düşünüyorlarmış.
Yani sonuçta bu e, Almanya'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin geliştirdiği aşılar var ama Fransa'nın e, tamamen kendi aşısı yok. E, ve ciddi bir meblağ. Yani Fransa'da nüfus az değil. E, bu kadar belli işte milyonlarca doz aşı alması gerekiyor. Belki işte onu biraz e, yavaştan ağırdan alıp e, kendi aşımızı alabilir miyiz diye umulmuş olabilir diye düşünüyorum. Ama bu arada tabii vaka sayıları artıyor. İşte e, vefat sayıları yüz milyona doğru gidiyor. E, yüz milyon diyorum pardon. yüz bine doğru gidiyor.
Hani
Evet.
Yani şu an e, çok yüksek.
Yalnız Nisan şey Nisan Nisan ortaları gibi dediler galiba, bir rahatlama olacak beklentisi var ama
Beklenti olarak var ama neye dayanıyor açıkçası ben bilemiyorum. Yani aşı nüfusun sadece yüzde beşinde yüzde altısını aşı yaptırabilmişken ondan sonra çok ağır önlemler yok.
öyle öyle bir beklenti var.
Yani insanlar hayatına devam ediyor. Tamam, maske takıyorlar ama günlük hayat devam ediyor. Bu şartlarda nasıl bir azalma olacak ben açıkçası bilemiyorum. Yani çok ve tabii e, havalar e, ısınıyor, işte gündüzler uzuyor, insanlar daha fazla belki sosyalleşecek, biraz daha yakınlaşacak ve bir bıkma da var artık.
Evet.
Yani bir yıldır hakikaten neredeyse,
Evet.
Alışkanlık da var. Eskisi kadar şey değiliz yani, hassas.
yani şimdi maske önceden bize çok anormal bir şeymiş gibi geliyor. Şimdi bir parçası oldu, yani bir kıyafet gibi oldu.
Evet.
Hatta bilmiyorum size oluyor mu? Ben bir film izlerken, bir televizyonda bir şeye bakarken hani insanları çok yakın görünce bir önce bir irkiliyorum ya, ne yapıyorlar, işte maskesi yok falan gibi aklıma hemen geri veriyor. Bilmiyorum. Yani <laughs> bilmiyorum sizde oluyor mu?
Evet.
Artık hakikaten bir yıldır bunları uygulaya uygulaya e, Otomatik hale geldi gerçekten.
Hayatımızın bir parçası oldu.
Ya bilemiyorum yani bir yaz dönemi daha geçecek, nasıl olacak, e, bu sınırlamalar artırılacak mı? Ya ben açıkçası tamamen bir ilk dönemdeki gibi bir sınırlama, e, evden çıkma e, beklemiyorum ama hafta sonları anca
Yo, onu ifade ettiler zaten, dediler. Yani ta- tam tam bir kapanma olmayacak.
mümkün değil yani o.
Evet, öyle bir kapanma
Ama hafta sonları
Ekonomik olarak imkansız abi.
e, mümkün değil.
yani,
Evet, kaldıramaz ülkeler onu. Durum böyle güncelde.
yani durum evet çok e, iç açıcı değil.
Çok iç açıcı <laughs> değil ya.
Aynen yani ölüm seksen sekiz bin son sayı, onu da hani yanlış bir <laughs> yüz milyon falan diye bir şey çıktı, yüz milyona.
Başka bir şeyden bahsedemedik, gördünüz mü?
Yani yüz bine doğru yaklaşıyor. seksen sekiz bin iki yüz yetmiş dört son e, sayı, e, vefat sayısı.
Evet.
E, yani Fransa için az değil yani bu hakikaten yani çok gerçekten.
Az değil.
Şu an e, hastanede yatan yirmi dört bin yedi yüz altmış beş kişi var yani e, şu an hali hazırda
Ciddi bir
Ciddi bir rakam.
e, çok ciddi.
Çok ciddi bir rakam.
Son gelişmeler bunlar. Ee, başka dikkat çekici bir şey ee, ben bu konuyla ilgili görmüyorum. Gündemde diğer bir konu eski Cumhurbaşkanı Sarkozy e, devam eden bir yargılama kapsamında üç yıl hapis cezasına çarp-, çarptırıldı.
Evet.
E, fakat tabii daha temyiz süreci var bunun. Netleşmedi ama e, netleşirse dahi ne, ne demiş?
Netleşirse ah- ahime başvuracağım diye bir şey ifadesi var. Ahime baş, yani ilk defa, yani Fransa tarihinde ilk olacakmış yani bir cumhurbaşkanının ah
Başvuracak <laughs> tabii. Hmm. Yani bütün mağdurların kapısı AİHM. Yani mağdur olduğunu düşünenlerin AİHM'e gitsin, o da görsün bakalım ne kadar sürüyormuş.
o da ma- ma- mağdurum da mağdurum.
beş yıl, altı yıl.
<laughs>
Yani kaç yılda cevap verirler ama onun belki özel bir e, prosedürü olur, bilemiyorum onu.
Evet.
E, yani bir yıl bir hapis yatması söz konusu bu cezadan dolayı ama onu da e, ben cezaevinde değil böyle elektronik kelepçeyle, ev hapsiyle falan geçirmesi e, öngörülüyor olursa. Yani e, temyizden de geçerse.
Anladım.
Ya benim kanaatim eski cumhurbaşkanlarından birini ben yani öyle cezaevine koyacaklarını, hatta ev hapsine dahi alacaklarını ben düşünmüyorum. Yani bir şekilde bu e, olmaz diye düşünüyorum. Ya bu kadarı bile çok şaşırtıcı aslında cezaya çarptırılması.
Abi belki bilmiyoruz abi, Sarkozy, Sarkozy'den ben hani her şeyi bekleyebilirim. Belki adamın bir oyunudur bu, bu, bu. Hani böyle sanki aynı popüler hani arttırmak için böyle tam şu an medyaya geldi, gündeme geldi.
Yani ya popülaritesini art- artırmak için mi? Evet.
Hani işte evet ben kurtuldum aslında, hani suçlu değildim deyip de geri şey yapması yani.
Evet. Kahraman olmak için
Bizim oralarda şiir okuyorlardı <laughs> meşru bir şey olmak için. Böyle popülaritelerini artırmak için.
yıllardır, yıllardır onun ekmeğini yiyorlar değil mi?
Evet.
Yani yani göreceğiz aslında. Yani aslında kolay değil. Seçimlere de neredeyse bir yıl kaldı.
Evet.
Yani aday olamayacak öyle görünüyor şu ortamda. Yani hüküm yemiş işte bir temyiz sürecindeki birisi. Yani herhalde olamayacak gibi veya olsa dahi çok etkisi olur mu bilmiyorum. Çünkü hani yolsuzluk, e, özel bilgilere ulaşma, işte yargı sürecine müdahil olma gibi yani hoş olmayan suçlamalar var. Bundan dolayı e, ceza alıyor. Yani bir insan hakları ihlali veya onun yaptığı bir hani olumlu görülebilecek bir şeyden dolayı ceza da almıyor. Yani burada e, hoş olmayan e, fiiller var.
E, siyasi yönü illaki vardır bunun. Yani bizim çok e,
Belki.
Evet.
bilemeyeceğimiz şekilde belki.
İbret alemi için içeri atsınlar diyor bir tane. <laughs>
Abi bence hani
Chirac için de mesela hatırlarsanız o deniyordu. Chirac işte Cumhurbaşkanlığı biter bitmez cezaevine gidecek gibi. Çünkü belediye başkanlığı döneminden Paris Belediye Başkanlığı yapmıştı. Oradan çok ciddi yolsuzluk dosyaları var.
Evet.
İşte dokunulmazlığı olduğu için, Cumhurbaşkanı olduğu için onlar ilerlemiyordu. Bu koruma zırhı ortadan kalkınca cezaevine gidecek diyenler vardı. Olmadı. Yapmadılar yani.
ama Chirac genel abi seviyorlardı hani.
Vefat etti sonra.
Herkes seviyordu Chirac'ı.
Tabii canım.
Doğru.
Herkes severdi onu.
Ama e, bu iddialar da e, ciddi iddialardı. Yani hakkındaki e, iddialar olmadı. Yani Sarkozy tabii sevmeyeni daha çok anladığım kadarıyla yani.
<laughs> Ondan dolayı.
Evet.
Abi işte inşallah hani başkalarının hani bence Sarkozy'yi içeri atmasınlar abi. Başkalarını atsınlar onun yerine. Yani uzunu atsınlar. <laughs> Hani biz de onu tercih ederiz yani.
Yani elbette.
Evet abi.